Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Intel Core i beş on bin altı yüz K F işlemcimiz ve R T X iki bin altmış arkadaşlar, altı gigabaytlık O C Edition, yanına da on altı gigabayt RAM koyduk ve dedik ki ne yapalım, P U B G Mobile F P S testi yapalım. Yani akıcı ve doksan F P S yapacağız. Hemen buradan ayarlardan göstereyim. Bakın grafikler savaş meydanında, burada savaş yapıyor yazıyor. Akıcı ve doksan F P S. Lobiye dön dediğimizde de akıcı ve doksan F P S. Bu H D R falan onlara da bakacağız. O başka bir videoda olacak arkadaşlar. Akıcı ve doksan F P S'i bu sistemle test edeceğiz. Hemen gameloop ayarlarımızı da gösterelim. Şöyle basalım. Ayarlar diyelim. Ayarlarımız geldi. Ayarlarımız şu anda motor ayarlarımız böyle. DirectX Plus. Bunların hepsi böyle tikli. Kenar yumuşatma kapalı. Bellek ayarı on altı gigabayt RAM'imiz olduğu için sekiz gigabayt RAM verdik. İşlemci altı çekirdek on iki thread. Otomatik yaptım. Gerek yok. Yani çözünürlük de bu şekilde Full H D. İşte D P I üç yüz yirmi. Onlar hani size kalmış artık. Model ayarları burada R O G ikiyi seçmeniz gerekiyor çünkü doksan kare hızı destekler diyor. Bunlar da normal. Bunlara dokunmuyoruz. Oyun ayarları bakın. H D bin seksen p arkadaşlar. Burada G T X altı yüz altmış ve üzeri grafik kartları gibi daha yüksek yapılandırmalı bilgisayarlar için uygundur diyor. Biz bunu da deneyeceğiz. Nasıl olsa elimizde R T X iki bin altmış var arkadaşlar. Ultra H D iki K'yı da deneyeceğiz ve bakalım nasıl olacak. O ama diğer videomuzda olacak. Burada H D oyun kalitesini H D'ye seçtik ve doksan F P S. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Buradan işlemcimizi gösterelim. Intel Core i beş on bin altı yüz K F dört nokta on gigahertz. Çekirdekler altı mantıksal işlemciler on iki on iki thread olduğunu söylemiştim. Burada da on altı gigabayt RAM'imiz gözüküyor. G P U'da da Nvidia GeForce R T X iki bin altmış altı gigabayt burada belleğimiz bulunuyor. Şöyle işlemcimizi de göstereyim. Intel i beş on bin altı yüz K F işlemcimiz. Siz soğutucu koymuyorlar çünkü yüksek bir, e, işlemci olduğu için çok fazla ısınıyor. Bunu ya kule tipi ya da sıvı soğutma kullanmanız gerekiyor. Biz Arctic Freezer otuz dört eSport Duo'yu kullanıyoruz. Bu da çok devasa ama çok güzel soğutan bir kule tipi soğutucu. Yani bunun yüksekliği on beş nokta yedi santimetre, genişliği on iki nokta dört santimetre arkadaşlar. Bayağı büyük. Ona göre alın. Boyutlarını hesaplayarak alabilirsiniz. RAM'lerimiz Thermaltake T O G RAM arkadaşlar. iki çarpı sekiz gigabayt, on altı gigabaytlık üç bin altı yüz megahertzlik RAM'lerimiz. Ve ekran kartımız burada Asus R O G Strix arkadaşlar. Nvidia GeForce R T X iki bin altmış altı gigabaytlık O C Edition. Anakartımız Asus TUF Gaming Z beş yüz doksan Plus Wi-Fi. Evet arkadaşlar, şimdi F P S'imizi test etmek için başlıyoruz. Başla.
You can
Ne oluyor arkadaşlar? Vay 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 vay. Fırtınaya bakın ya. Gelme. Şşt. Godzilla. Yavaş. Yavaş evladım. Yavaş yavaş yavaş. Oo, Titan enerjiyi yayarken kristal üretebil. Ne yaptın sen? Şşt. Oo. Sakin ol evladım. Sakin ol. Heh, denize git yüz ya. Burada ne işin var? O kuyruğa bak. Neyse. Haritamız açıldı. Vay vay vay, haritaya bak, seksen beş F P S.
Yeah. Huh. Ready? Strap up. Yeah. Free falling head first into the eye of the storm. I try to be calm. In my mind's a silent alarm while I quietly acquire these firearms and ammo.
Bakalım. Topla abi. Topla, ne varsa al. Ne varsa al, lazım eder. Al bakayım. Oh oh oh. Güzel. Bak bak, çatışma başladı. Beni bekleyin. Görüyorsunuz yani size hani bu sistemi göstermek istedim. Böyle bir sistem toplarsanız P U B G Mobile'i doksan F P S'te havada karada oynarsınız. Çok rahat, çok. Çok rahat aldım adamı. Çok rahat aldım. Oyun akıyor bana mısın demiyor gördüğünüz gibi. Yani biraz düşer mi müşer mi dedim ama çatışırken, gezerken mezerken hiçbir şekilde düşmüyor arkadaşlar. Yani R T X var, bir de i beş on bin altı yüz K F olunca sistemin zaten baksana bir gigabayt iki yüz elli, iki yüz yetmiş altı megabayt kullanıyor ekran kartından. Yani sistem serin yani, soğuk. elli, elli yedi, kırk altı işlemciler, ekran kartı o şekilde. Çok rahat oynarsınız yani böyle bir sistem toplamayı düşünüyorsanız o video, yani bu videoyu zaten onun için çekiyorum.
Eğer düşünceniz varsa ben de böyle bir sistem toplamak istiyorum. Hani acaba nasıl olur? P U B G Mobile, işte Valorant, Call of Duty Warzone. Onların da hepsi kanalımızda olacak arkadaşlar, aynı sistemle. F P S testleri olacak. Oradan da bakabilirsiniz yani. Her oyunu ben çok rahat açacağını söyleyebilirim. Evet, hava karardı. Bak şimdi buralardan bir yerden Godzilla Mozilla çıkarsa ayvayı yemeyelim. Godzilla bu taraflarda bir yerde, bak şu taraflarda bir yerde geziyor şu anda. Herkes onu görmek istiyor, fotoğraf çektirmek istiyor. Daha yakından, e, göreyim diyor. Nedir bu Godzilla, ne değildir? Bir selam vereyim, hal hatırını sorayım. Yani uçayım bakayım, yani bir aynı seviyeye gelelim. Görüşelim ya, nedir bu derdin, sıkıntın nedir Godzilla? Ne istiyorsun, nedir? Yani ayağını diken mi battı? Yani sana bir haksızlık mı yapıldı? Ne böyle bu şiddet? Bu celal bir soracağız. Vay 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 vay. Gelin abi. Gel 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 gel. Abi Godzilla şarkısı hadi yürü. Bin. Aha. Godzilla bizi çağırıyor. Geliyor musun? Ben Godzilla'ya bakacağım. Gelmiyorsan sen bilirsin. Godzilla daha önemli. Şu Godzilla'yı görmemiz lazım bizim. Oho! Merhaba Godzilla. Ne haber Godzilla? Bak bize karşılık veriyor. Aleykümselam dedi. Hadi bakalım. Neymiş bunun derdi? Aman. Sakin ol. Sorunu çözebiliriz Godzilla. Çözebiliriz abi. Derdin senin, sıkıntın ne? Bana bir söyle. O kuyrukla da bize... Bismillah. Sakin. Vay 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 vay. Kuyruğa bak. Ha, adam var orada. Alalım adamı. Hadi iki kişiyiz. Vay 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 vay. Daha görüşmek isterdik ama. Aa, gördü bizi. Tamam, yok bir şey demedim. Bir şey demedim abi, bir şey demedim. Bir şey demedim. Bir şey demedim. Çok asabi ya. Çok asabi yani. Bakayım.
Bak bak kuyruğu orada. Hadi güle güle. Hiçbir şey yok ya. Bir kola iç. Ne oluyor? Kim kime sıkıyor ya? Ha ha ha. İkinci kata çıkıyor. Omuzundan alırım, omuzundan. Ya sen orada çömelmiş ne yapıyorsun? Kardeşim. Biri şarjör değiştirdi az önce. Godzilla sakin. Godzilla şey yapınca bir F P S düşüyor ya. Titretiyor ortalığı. Godzilla nereye gittin hala? Dur! Bir şey bakıyordu. Ya bir gıdımlık canın kalmış, bize gelmişsin sıkmaya ya. Oh oh oh, topla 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 topla. Oh, güzel ganimet. Güzel çıktı. Güzel çıktı hemen. Allah. Tamam, in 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 in. Koş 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 koş. O bu ne? Tövbe. Tövbe tövbe, daha neler çıkacak karşımıza. Evet arkadaşlar, F P S testimizin sonuna geldik. Böyle bir F P S testimiz oldu. Umarım faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa beğeninizi, like'ınızı alırız. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Kanalımızdaki videolardan anında haberdar olmak isterseniz de zili açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I try to be calm, in my mind's a silent alarm while I quietly acquire these firearms and ammo.
Ah.
Fighting back to back as we cover each other in battle. Yeah, it might get hard to handle, but best be ready for anything. Full of ideas till the clips get depleted. Enemies ahead, but I got my friends as my backup. Survival of the fittest, the only.